Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Melek. Bugün sizlerle fidget videosu çekeceğiz. Ama öncelikle yanımda hangi arkadaşlarımın sesini ve göreceğiniz kişileri söyleyeyim. Bütün Roblox videolarıma konuk olan Defne.
Bir de bir arkadaşlarımız daha var. Onlar da belki konuk olurlar.
Evet, birkaç arkadaşlarımız daha var. Onların isimlerini söylemeyeyim, belki gözükmek istemezler. Fidget videomuzda popitler, Simple Dimple, bütün fidgetler bu videoda olacak. Hazırsanız geçelim. Arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, diğer popitimizle fidget'ımıza geçiyoruz. Bu fidget'ımız gördüğünüz gibi şöyle Octopus diye geçiyor, yani biliyorsunuzdur. Bakın şurada gördüğünüz gibi minik popitlerden oluşan ve bir koca popitlerden oluşan <laughs> fidgetlerimiz var arkadaşlar. Devam edelim. Biliyor musun?
Evet, gösteriye <laughs> başlayalım. Başladık.
Evet arkadaşlar, bu arada bu videoda kullandığımız bütün ürünler Diyanar'dan e, gösterdik, almadık yani. Diyanar'a çok e, hızlı, e, yani birazcık süremiz vardı. <laughs> O yüzden biraz hızlı bir şekilde gittik ve hızlıca göstermeye çalıştık arkadaşlar. Yanımda bu arada Kuzey var, diğer konuklarımız demiştim. Kuzeyciğim, e, şimdi bana bir soru cevap sorum yapıldı.
Tamam.
Burada sana da sorular geldi. Şunları şu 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 falan söyler misin dediler. Biz de söyleyeceğiz şimdi sana.
Tamam.